Biliyorsunuz H T Ş'nin lideri de Golani adında e, bir terörist, bir terör örgütü lideri. Hatta başına kendisine ödül konmuş zamanında Amerika tarafından on milyon dolar böyle afişlerle filan aranan birisi. Şimdi Suriye'nin en güçlü adamı. İsmini de hemen değiştirdi. Gerçek ismi efendim Ahmet El Şara'ymış. Ahmet El Şara işte o şeyi çıkartıp askeri bilmem ne kamuflaj üniformasını çıkartıp zaman zaman takım elbiseyle görünüyor. Zaman zaman aynı o Zelenski gibi, e, Ukrayna lideri gibi böyle bir e, rütbesi falan olmayan haki renkli yarı askeri bir kostümle falan ortalıkta gözüküyor. Daha iyi tıraşlı, daha bakımlı falan filan. Yani daha güzel, daha medeni, daha çağdaş, daha meşru bir görüntüye o makyajla sokulmaya çalışılıyor. Şimdi dünya ülkeleri, dünya liderleri bu gördüğünüz Ahmet El Şara'yı ya da bilinen, bugüne kadar bilinen adıyla Golani'yi artık muhatap alma çizgisine mecburen sürüklenmiş durumda. Ve ne hazindir ki önüne gelen herkese, hoşuna gitmeyen herkese, kendisine yan bakan, hatta yazıyla, çiziyle, demokratik eleştiriyle filan yan bakan herkese terörist diye ağız dolusu küfür eden Türkiye Cumhuriyeti yönetimi dün gitti bu adamla el sıkıştı. Evet, Türkiye Cumhuriyeti hükümeti dün bu terörist başıyla el sıkıştı. Şimdi ortada bazı sorular var. Bu adam hala terörist mi değil mi? Teröriste niye el sıkışıyorsunuz? Terörist olmaktan çıkardıysanız onu niye açıkça ilan etmiyorsunuz? Tabii açıkça ilan etmek de yetmez. Gerekçelerini ilan etmeniz lazım. Dün ne oldu? Haber bültenlerini, televizyonları, radyoları, interneti filan izleyenler gördüler ki Türkiye Cumhuriyeti'nin en üst düzeyde yetkililerinden biri Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı dün gitti Şam'da, Suriye'nin başkentinde Ahmet El Şara ile, yani H T Ş, Heyet Tahrir Eş-Şam yöne, e, örgütünün yöneticisiyle Suriye'nin şu anda birinci adamı statüsündeki bu teröriste bir görüşme yaptı. Görüşme yapmakla da kalmadı. Gittiler o sembolik önemi olan ve ta iki bin on ikiden beri Türkiye'de yetkililerin ağzında gidip orada namaz kılacağız diye bir siyasi malzemeye dönüştürülen, bir hedefe dönüştürülen Emevi Camii'nde namaz kıldı. Bu son derece önemli tarihi bir gelişmedir. Hatta şimdi gelir ekrana görüntüler. Ahmet El Şara'nın bu gördüğünüz şahsın, yani Suriye'nin şu anda birinci adamı statüsündeki şahsın Bizzat sürdüğü bir otomobille İbrahim Kalın'a, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na Şam'da tur attırıldı. Araca biniş iniş görüntüleri var. Onlar elimizdeyse onları da verelim arkadaşlar. Şimdi bu çok simgesel ve önemli bir gelişme. Türkiye bana kalırsa burada çok acele ederek kendi açısından bakın oraya ilk giden bizdik, ilk tanıyan bizdik, ilk boy gösteren, ilk bayrak gösteren bizdik diyebilmek için belki de zamansız ve kötü sonuçları olabilecek bir hamle yapmıştır orada. İbrahim Kalın kim? İbrahim Kalın çok uzun bir dönem biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözcüsü ya da başdanışmanlarından biri konumunda hükümette uzun yıllar görev yapmış bir kişi. Geri planına bakınca Orta Doğu'yu, Orta Doğu ülkelerini, Orta Doğu siyasetini, Orta Doğu'daki dengeleri filan son derece yakından bilen ve çok uzunca bir dönem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ulusal güvenlik danışmanı statüsünde görev yapan bir kişi. Bizde ulusal güvenlik danışmanı diye bir makam yok. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela var. Beyaz Saray'ın ulusal güvenlik danışmanı var. Ona tekabül eden bir konumda görev yapmış çok enteresan bir bürokrat. İbrahim Kalın, hatta hatırlayın Amerika Birleşik Devletleri'nden ulusal güvenlik danışmanı geldiği zaman başkanların hep İbrahim Kalın'la görüşmeler yaparlardı. Yani ona denk bir konumda çalışmış bir kişiydi İbrahim Kalın. Sonradan bir kabine değişikliğinde İbrahim Kalın Dışişleri Bakanı yapıldı. Bu dış münasebetleri e, yani daha böyle bir gerçek bir e, unvanla, title'la diyelim, efendim sürdüren bir konuma getirildi. O sıralarda da hatırlayın e, Hakan Fidan, bugünkü Dışişleri Bakanı, Milli İstihbarat Başkanı'ydı. Şimdi en son kabine değişikliğinde seçimden sonra bir yer değiştirme oldu. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı oldu. Ee, İbrahim Kalın da Milli İstihbarat Başkanı oldu. Birbirlerinin yerini değiştirdiler. Şimdi ortada ilginç bir manzara var. İbrahim Kalın bugün Şam'a gidip Suriye'nin yeni yönetiminin ya da müstakbel yönetiminin diyelim, hala meşru böyle bir e, resmi bir hükümet yok orada, yani resmi bir yönetim oluşmuş değil ama hani de facto olarak fiilen en büyük askeri güç olduğu için H T Ş onun başı olan adam şu anda bütün dünyanın muhatap almak istediği ve gözlerini çevirdiği konumda. Onunla görüşmek üzere Hakan Fidan değil ya da başka birisi değil, İbrahim Kalın gidiyor oraya. Milli İstihbarat Başkanı. Şimdi genelde Milli İstihbarat Başkanları daha böyle perde arkasında, kapı arkasında, daha böyle e, sessiz sedasız faaliyetlerin içinde olmasıyla tanınır. Ama İbrahim Kalın <clears throat> anlaşılan Ve görüntü de o ki, evet şu görüntü demin sözünü ettiğim, bakın böyle bir pahalı lüks makam aracı gibi bir araçla İbrahim Kalın'ı gezdiriyor. Direksiyonda kim var? Ahmet El-Şara, H T Ş'nin başkanı. İbrahim Kalın'la tur atıyorlar. Ve hani yandaş medyaya bakarsak orada e, tezahüratlar filan da yapılıyor. İşte Türkiye'ye sempatisi olan, <clears throat> Türklere sempatisi olanlar İbrahim Kalın'ı da alkışlıyorlar vesaire. Şimdi bu manzara son derece önemli, ilginç bir manzara. Ve işte İbrahim Kalın orada e, Emevi Camii'ne gidiyor. Emevi Camii'nde namaz kılıyor. Bu simgesel bir şey. Hatırlayın iki bin on iki senesinde Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada, yani Suriye'de rejimi devirmek ve biz oraları fethetmek istiyoruz anlamına gelen açıklamada aynen şu ifadeleri kullanmıştı. Demişti ki inşallah Selahaddin Eyyubi'nin türbesine de gideceğiz ve Emevi Camii'ne de girip orada namaz kılacağız demişti. O döneme ilişkin simgesel bir laftı bu. Tam Osmanlıcı fetihçi zihniyetin tezahürü bir laftı. Ve hepimiz aklı başında dünya barışına, komşular arası ilişkilerin e, hassasiyetine, uluslararası hukuka saygılı insanlar olarak demiştik ki ya siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Ağzınızdan çıkan lafı kulağınız duyuyor mu? Başka bir ülkenin toprağını işgal edip eski anlayışla fethedip gidip onun başkentinde son derece önemli simgesel bir mabette namaz kılmaktan bahsediyorsunuz. Fetihten bahsediyorsunuz. İşgalden bahsediyorsunuz. Yakışır mı bu koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ne? Mustafa Kemal Atatürk'ün bize vaaz ettiği dış politika mirasıyla örtüşür mü bu anlayış dedik. Kulak sağır kulaklara gitti.